Bir de kabahatin yokmuş gibi ağlıyorsun. Ne diye bağırıyordun kıza? Onun ne suçu var?
Elimde değil Namık. O kızın suratına baktıkça kendime hakim olamıyorum. Onun yüzünden bulaştığım belaları hatırlıyorum. Onun yüzünden sen elini kana buladın. Muazzez'in uğruna sen katil oldun. Ne yapsaydım? Karşısına geçip yüzüne mi gülseydim?
Peki ben ne yapsaydım? Ha? Hayvan herifin eline mi bıraksaydım kızı? Saçma sapan şeyler yapıyorsun.
Bıraksaydın. Keşke bıraksaydın. Hak ettiğini bulsaydı.
Bak, senin sinirlerin bozulmuş. Sakin ol. Her şey düzelecek. Ben düzelteceğim.
Biz yine eskisi gibi olabilecek miyiz?